Herkese selam arkadaşlar, bu güzel birlikte biz buradayız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün e, ECRİN'le birlikte bugün V S atacağım. Ondan önce YouTube kanalımıza abone olup video like atmayı ve yorum yapmayı kesinlikle asla unutmayın arkadaşlar. E, çünkü neydi ya? Çünkü bazen hani e, yorumlar gelmiyor artık. Ve bu yüzden de arkadaşlar yani sadece bir tane source videosunda arkadaşlar on iki yani on bir tane yorum gelmiş arkadaşlar. Bir de arkadaşlar elli beş like geldi o videoda bir tane diyor. Hani e, bir haftaya göndermiştim ya, e, cumartesi ya da pazar günü gönderdim ya. Ve arkadaşlar onda bayağı bir şok oldum arkadaşlar. Ve e, size çok iyi haberim var. Onda da şu an bin iki yüz görüntüleme aldı. E, bir beş gün, ay beş gün ya ya da altı gün önce öyle aldı. Ama neyse şimdi bu sırası değil, artık yani videomuzu geçiyoruz ve hazır verin beyler. Ve arkadaşlar şu an başladık ama
Time for trouble.
ama en azından şu güneş gözlüğünü değiştirmedim.
Number one.
Tamam, olması yani şu an çok ses çıkıyor gerçekten arkadaşlar galiba. Ee, belki de e, çok az ses çıkıyor ya da belki normal ya da çok ses. Arkadaşlar tamam ya. Yani şu an. Arkadaşlar temin e, ECRİN oradaydı ya, tam gördüm. Tam şöyle. Oo, şunu bayağı e, şimdi bu birlikte. Aha diğeri oldu baksanıza. Oy. İki.
Prime time, baby.
Ya. Of of çok arkadaşlar. Kaçma. Hadi kaçma. Ne oldu, korktun mu yoksa? Aa, öyle değil.
Ready.
Oğlum tam çocuk benden kaçtı. Ay ECRİN. E ben öldüm ya. Arkadaşlar artık e, bu ses neden değişik biliyor musunuz? Çünkü artık hani bir tane e, destansı bir tane bir karakter gelecek ama hala da henüz gelmedi. İsmi de Hank. Hank karakteri gelecek ama hala da gelmedi. E, belki birkaç gün ya da birkaç hafta sonra gelebilir belki. E, onun ne zaman gelir bilmiyoruz. Ama neyse şimdi bu sırası değil ve hemen geri başlayalım. Ya da arkadaşlar da yarın da vaktimiz var arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu e, zaten geri hazırlanmamız gerek yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olup like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. E, neyse arkadaşlar artık her videomuzun sonuna geldik. Beyler kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.